Aşağıdakilerden hangisinin hece sayısı diğerlerinden daha fazla?
Kızlar, benim yardıma ihtiyacım var.
Alışırsın Zeynep'ciğim. Orçun'un genelde böyle kapı çalmak gibi bir adeti yoktur. Başı sıkışır buraya gelir.
Neden?
E, acil bir durum vardır, benden yardım alması lazımdır.
Çok zekiyiz. Hani çok zekiyiz.
Ne oldu yine?
Bak. Bunu yapabilirsen var ya hani dile benden ne dilersen.
Dinliyorum. Orçun sakın ısrar etme, hayatta yapmam.
Ya Merve lütfen.
Merve abla, Orçun abiyi kırma lütfen.
Bak.
Ya ben doğru mu anladım? Öğretmenini arayıp Gönül abla gibi konuşmamı mı istiyorsun?
Evet. Ya her zaman gibi doğru anlamışsın işte.
Orçun hemen anlaşılır ki.
Ya kızım sesini birazcık değiştireceksin. Hoca da annemin hasta olduğunu biliyor zaten. Hastayken insanların sesi de değişir azıcık yani normal.
Saçmalama, hemen anlarlar.
Sen yaparsın canım kardeşim benim. Bak ara. Yoksa ben bu sınavların hepsinden sıfır alacağım ve sınıfta kalacağım.
Ben olsam kardeşim için arardım.
Aslansın Zeynep. Bak.
Uf, iyi tamam ya. Ararım.
İşte bu be. Ya sen cansın ya.
İyi dur biraz alıştırma yapayım.
Yap.
Orçun niye sınavlarına çalışmıyorsun da bana öğretmenini arattırıyorsun? Bilemiyorum yani. Neyse.
Süper. Bak işte bu.
Merhaba hocam, Gönül ben Orçun'un annesi. Evet evet telefonumun şarjı bitmişti de Orçun'dan arayayım dedim. İyiyiz biz de, çok teşekkürler. Çoluk çocuk uğraşıyoruz valla. Ben grip oldum biliyorsunuz, sesim ondan tuhaf böyle. Neyse. Aa evet evet. Bu arada ben de bir okula uğrayayım diyordum ama ne zaman gelsem bilemiyordum yani. Neyse. Nasıl hocam, bizim çocuktan memnun musunuz? Üzmüyor sizi inşallah. Hı, derslerde biraz konuşuyor demek. Normalde Orçun uslu bir çocuktur ama bilemiyorum yani. Neyse, ben onunla konuşurum hocam.
Ya konuya girsene kızım, hadi konuya gir.
Hah hocam ben sizi niye rahatsız ettim? Biliyorsunuz bizim oğlanın sınavları var bu hafta. Ama Orçun'a benden grip geçti. Çocukcağız yatak döşek yatıyor, kolunu kaldıramıyor. Diyorum ki eğer sizin için de uygunsa bu hafta okula gelmesin. Haftaya telafi sınavlarına girsin. Rehber hocası olarak siz onu idare edemez misiniz? Hah, ay çok teşekkür ederiz hocam.
Neyse.
Çok sağ olun.
Bak Zeynep.
İyi akşamlar, saygılar, sevgiler, güle güle.
Ya bu iş oldu be.
Ay çok stres oldum ya.
Çok teşekkürler kardeşim benim, çok sağ ol.
Al telefonu. Diğerlerinden daha fazla.
Merhaba çocuklar.
Merhaba anne.
Oğlum hastaymışsın. Geçmiş olsun.
Ana.
Zeynep'ciğim hadi gel ben seni eve götüreyim artık.
Tamam Tuna amca.
Zeynep gitme.
Orçun abi ama gitmek zorundayım.
Gitmek zorunda.
Evet, evet.
Hadi Zeynep'ciğim hadi.
Sınavlara gitmemek için sen nasıl böyle bir yalan söylersin ha? Ben seni böyle mi yetiştirdim oğlum? Ha?
Gönül abla aslında öyle bir...
Hey hiç hiç hiç. Hele sen, hele sen. Rehber öğretmeni aramalar, benim sesimi taklit etmeler. Bunları da biliyorum ben. Evet.
Özür dilerim anne.
Özür dilerim Gönül abla.
Vallahi ikiniz de cezalısınız. Madem bu telefonları iyiye kullanmıyorsunuz, ben de bunlara el koymak zorundayım. Ver telefonunu.
Ama anne ya.
Ver telefonunu, bir şey lazım olursa okulla ilgili alırsınız benden. Oğlum ver. Evet Merveciğim.
Ya benim bir suçum yok ki bunda.
Kusura bakma, sen de suçlusun, suç ortağısın çünkü. Alabilir miyim? Evet. Şimdi siz düşünün.
Of ya, hepsi senin yüzünden bunların.
Sen rolünü iyi yapsaydın öğretmen anlamayacaktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.